Profesör Doktor Ekrem Demirli ile Düşünce ve Hayat. Düşünce ve Hayatta Sahih-i Buhari.
Vav Radyo'dan Düşünce ve Hayat programından hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Ben Deniz Ekrem Demirli. Programımıza önce İmam Buhari'nin Sahih Buhari'den okuyacağımız hadislerle başlıyoruz. Bu ilim kitabındaydık biliyorsunuz. Epey 23 hadis-i şerif okumuşuz. Geriye doğru bakınca şöyle. 23. bab, Babı Fadlül İlmi. İlmin üstünlüğü babı bahsi. Bu tabii hani bir hadis kitabında tabii bekleyebileceğimiz bir konu. Şimdi diyor ki Haddesena Said İbni Ufeyr gâle haddesena El-Leys diye devam ediyor. Semitü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi kimden geliyor? Abdullah İbni Ömer'den. Enne İbni Ömer gâle Semitü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beynena ene naimun utitu bi kadehi lebenin feşeribtu hatta inni le erar reyye yahrucu fi azfari sümme ataydu fadli Ömer İbn Hattab galu fema evveltehu ya Resulallah gâle elim. Şimdi bu çok mühim bir hadis-i şeriftir. Hoş bir hadis-i şeriftir. Fakat bunu tabii İmam Buhari'nin bilginin faziletine taşımış olması enteresan. Çünkü doğrudan hani böyle bilginin faziletiyle ilgili bir konu değil bu aslında. İmam Buhari bu hadisi böyle okuyor. Halbuki mesela bu hadise belki 8-10 ayrı gözden bakılabilirdi diyelim. Mesela işte bu tevil meselesi, yani rüya meselesi, rüyada işte görülen suretler, bunlar nasıl anlaşılacak? Hani bu konu işte Peygamber Efendimizin hani bir şey işte o bedeninden taşacak hale gelmesi, ondan sonra Ömer'e vermesi, Ömer'in üstünlüğü falan gibi. Yani böyle birçok konu var burada. Ama bunların hepsini İmam Buhari sadece bir yönden ele alıyor. Aldığı yön nedir? Yani bilginin üstünlüğü bahsi. Aslında yani doğrudan hani konuya atıf yapma sadedinde yani bilginin üstünlüğüne atıf yapmıyor aslında. Şimdi hadisin manası şöyle. Şimdi İbn Ömer diyor ki ben diyor Hazreti Peygamber Efendimizin şöyle buyurduğunu işittim. Bir ara uyuyordum. Tabii gece ya da gündüz olduğunu söylemiyor. Bana bir süt kadehi yani bardağı verildi. Süt kadehi yani içi süt dolu bir kadeh verildi. İçtim, sonra kandığımı gördüm. Yani rüyamda süte kandım. Yani bilgiyle doldum diyelim. Sonra o kadar ki böyle tırnaklarımdan taşacak gibi olmuş. Yani süt Peygamber Efendimizin yani parmaklarından taşıyormuş gibi. Sümme ataydu fadli ama bardak bitmedi. Yani şimdi bu tabii bardağın bitmemesi enteresan. Yani bir bardak içiyorsunuz, kanıyorsunuz ama bardak bitmiyor. Çünkü o hani bir şey ne diyelim bir ab-ı hayat gibi sürekli ve tükenmez bir kaynak gibi. Aslında bunların her biri yani buradaki hani leben meselesi, kadeh meselesi, içmek, kanmak vesaire filan bunların hepsi daha sonra mesela tasavvufta kavram haline gelmişlerdir. Yani her biri böyle yani önemli üzerine durmuşlardır. Yani özellikle mesela tasavvuf edebiyatındaki bu kadeh işte filan hani kadehin dönmesi filan ondan sonra mesela süt, şarap, bal, su vesaire bütün bu sembolizmlerin kaynağı aslında bu hadis-i şerifler. Fakat burada İmam Buhari konuyu donduruyor ve sadece şu noktaya odaklanıyor. Yani şimdi peygambere içirildi, peygamber kandı, Ondan taştı ve Ömer'e verdi. Bu bilginin üstünlüğüyle ilgili bir konudur diye. Yani olabildiğince aslında yani hadisin taşıdığı o yüksek şeye göre olabildiğince dar bir perspektifle, yani böyle bir hükme bunu bağlamış oluyor. Şimdi ondan sonra buyurdu ki galu femet evveltev ya Resulallah, yani ya Resulallah bunu nasıl tevil ettin? Ben de ilimdir dedim. Dolayısıyla bu hadis, yani Peygamber Efendimiz'in bilgi olarak tevil etmesi de çok önemli. Bu tarz başka hadisler de var. Yani süt ile sütün bilgi şeklinde tevil edilmesi. Tabii İmam Buhari onun üzerine durmadığı için biz o konu üzerine odaklanmıyoruz. Aslında o hadis tabii başka bir bağlamda yine yani Sahih Buhari'de de gelebilir. Yani diyelim ki işte rüya tabiri vesaire konularında da gelebilir. Ama burada tamamen bilginin üstünlüğü konusu. Yani bilgi kıymetlidir. Ancak şöyle bir konu var tabii. Bilginin üstünlüğü, yani iki tane soru var. Bir, bilgi nedir burada? Bunu sormak lazım. İkinci soru ise bilgi ve amel ilişkisi problemi. Bunu sormak lazım. Yani amelden mi üstündür? Yani hani bilgi üstündür ama bilgi neden üstündür? Biraz belirsiz kalıyor. İki, bilgi nedir? Mesela bilgi iman mıdır? Burası biraz belirsiz bir konu. Şimdilik hani bunun üzerine bir şey demeyeceğim. Çünkü İmam Buhari'nin hani sınırlarının dışına çıkmak istemiyorum. Ama esas soru şu: bilgi neden üstündür? Yani bir fadlul ilmi anladık. Mesela fadlul ilmi ala dediğimizde neye karşı üstündür? Acaba amele karşı mı üstündür? Acaba başka bir şeye, mesela ahlaka karşı mı üstündür? Yani o zaman mesela şöyle oluyor. Diyelim ki mesela bir adam namazın bilgisine sahip ama namazını kılmıyor diyelim. Şimdi bu adam mesela namazın bilgisine sahip olması nedeniyle namaz kılandan üstün mü olmuş oluyor? Ya da mesela bilgi ona sanki namaz kılmak gibi bir üstünlük mü kazandırıyor? Bunlar burada belirli değil. Onun için şimdi İmam Buhari'nin hani burada hani atıf yaptığı konu bir bakıma ne diyelim zayıf bir konu olarak, yani genel, yani daha sonra mesela Müslüman düşüncede ortaya çıkmış olan tartışmaların eksenine baktığınız zaman belirsiz bir konu olarak kalıyor. Onun için şimdilik böyle bir soru işareti koyalım. Babul fadlıl ilminden biz aslında bir şey anlamadık. Yani bilgi neye karşı üstündür? Bilgi ne kadar üstündür? Bilgi amelden ne kadar bağımsız olabilir? Bilgi iman ilişkisi nedir? Hangi bilgiden söz ediyor? Bu konuları anlamış değiliz. Yani buradaki durum bu yani. Evet. Başka bir hadis. Babul fütye ve huve vakifun ala dabbe ve gayriha. Bir binek üzerinde ya da başka bir şey üzerindeyken yani fetva verme, yani bunu niye yani böyle bir konu ediniyor? Yani bir bakıma herhalde Peygamber Efendimizin hani bilgi öğretme ya da fetva verme yani veya hüküm verme falan gibi, yani onu betimlemek için bunu anlatıyor. Yani böyle de olabilir. Yani illa böyle bir hani kurumsal böyle bir işte hoca talebe ilişkisi, oturma biçimi vesaire gibi, yani böyle bir şey olması gerekmeden bu yapılabilir gibi. Devam böyle bir hadis geliyor. Herhalde bundan dolayı yani böyle bir konu aktarıyor. İşte haddesena İsmail Gale devam ediyor. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vakafa fi haccetil veda bi Mina linnâsi yes'elunehu. Şimdi Peygamber Efendimiz veda haccında Mina'da durmuş ve insanlar gelmiş ona sorular soruyorlardı. Yani veya bir takım şeyler talep ediyorlardı Peygamber Efendimiz'den. Feca'e raculun Kale lem eş'uru fe halaktu kable en ezbaha. Yani farkında olmadan kurban kesmezden önce tıraş oldum. Fakale izbeh ve la harace. Yani Peygamber Efendimiz dedi evet kurbanını kes, yani burada bir sorumluluk yok, yani bir sıkıntı yok dedi. Feca aharun, bir adam daha geldi. Fekale lem eş'ur fe nahartu kable en urmiye. Yani taş atmazdan önce tıraş oldum dedi. Ve la harac. Peygamber Efendimiz yine buyurdu ki ermi, yani taşını şimdi at, bir sıkıntı, bir sorumluluk yok. Fema süyle Nebi sallallahu aleyhi ve sellem an şeyin kuddime ve la uhire illa kâle if'al ve la harac. Yani Peygamber Efendimiz yani şundan önce şöyle yaptım, bundan sonra böyle yaptım filan tarzında hani sorulan bütün sorulara yap. Yani şimdi yani neyse onun yap gibi. Yani burada bir sorumluluk yoktur dedi. Şimdi tabii ki bu fıkhen herhalde birçok hüküm içeriyor. Yani hacla ilgili birçok hüküm içeriyor. Fakat burada şimdi hadisin ele alınma biçimi veya hadisin ortaya konma biçimi esas itibariyle bir konuyla ilgili. Nedir o? Peygamber Efendimiz bir bineğin üzerindeyken ya da bir yere yaslanıyorken ya da yani normal şartlarda diyelim ki formel olarak hani ilim öğretmek üzere oturmuyor iken orada mesela ilim ilişkisi kurulabilir mi? Yani insanlar soru sorup ona cevap verilebilir mi? Gibi. Yani bu sadece bu konu için bunu aktarılmış oluyor. Yani başlığın burayı sınırlandırdığı yer tam olarak burası. Ama muhtemelen tabii fukaha bunun alt kısımlarını tartışacaktır. Yani acaba yani diyelim ki mesela bir adam kurbanını kesmeden tıraş olsa ne olur? Bir adam işte taş atmadan işte şunu yapmasa ne olur filan gibi böyle birçok konu yani tartışma içerisinde var. Ama bu hadisin burada aktarılma nedeni bu değil. Bu hadisin aktarılma nedeni tıpkı bilginin fazileti bahsinde ki biz orada o soru işaretini özellikle korumak istiyoruz. Bilginin faziletini ki bence bu bizim eski kitaplarda çok önemli bir problemdir. Bilginin fazileti bahsinde her zaman yani şunun sorulması gerekir. Bilgi neye karşı üstündür? Yani bilgi üstündür yetmez. Bilgi neye karşı üstündür ve bilgi ne kadar üstündür? İkinci soru ise bilgi nedir olması lazım. Yani bilgiyle amel iman ilişkisi nedir? Bilgi hangi bilgidir filan gibi. Yani bunlara sorulması lazım ve bunun daha sonra mesela Müslüman düşüncede aslında çok önemli bir ayrışmaya yol açtığını da bilmek lazım. Burada da hakeza Peygamber Efendimiz yani duruyor iken veya bir bineğin üzerindeyken kendisine sorulmuş olan soruya bu şekilde cevap verdiğini söylüyor. Dolayısıyla konunun fıkıh kısmını aslında üzerinde durmuyor. Yani ona odaklanmıyor. Şimdi devam edelim. 24. okuduk. 25. hadis. Babu men ecabel fütya bi işaretin yedi ve resi. Yani bazen mesela yani şimdi bu da herhalde hadislerle ilgili, yani hadisin bilgi ifade etmesiyle ilgili. Yani başla onaylayarak ya da işaretle onaylayarak hani acaba bu olur mu olmaz mı? Yani mesela bir şey soruluyor. Bizim başınızda onayladınız filan gibi. Yani bunun illa kavil mi olması lazım, söz mü olması lazım? Bu da önemli bir konu. Yani acaba düşünüyorum mesela bu nasıl bir tartışma veya nasıl bir şey olmuştur? Haddesena Musa diye devam ediyor. İkrime an İbni Abbas enne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem suile fi haccetihi fekale zebahtu kable en urmiye fe evme bi yedihi kale ve la haraca. Diyor ki İbni Abbas, Peygamber Efendimiz'e diyor haccı esnasında ki yine muhtemelen bir önceki hac gibi veda haccı oluyor olması lazım. Efendim kendisine sual soruluyor. O da dedi ki taş atmazdan önce hani kurban kestim. Aslında zaten öyle oluyor yani ama şimdi nasıl, şimdi ben bu haccın fıkhına girmeyeyim. Haccı yaptık ama unuttum doğrusu şeyleri. Peygamber Efendimiz eliyle İşaret etti yani. Gale ve la harace. Şimdi bunu anladığımız kadarıyla yani mütercimin hani mealinden de söylemiş olayım. Günahı yoktur diye eliyle işaret etti. Yani şimdi hem söyledi yani hem de yani eliyle yani olur gibi mi yaptı, o biraz belirsiz. Şimdi başlığa baktığımızda daha çok vurgu el işaretine, el ya da başıyla yani işaret etmeye. Yani demek yani böyle de hani bilgi öğretme, bilgi öğrenme olabiliyor. Şimdi muhtemelen bu tabii fıkıhta bir tartışma konusu. Yani acaba yani bir insan herhangi bir konuda hüküm verirken, herhangi bir şey yaparken hani eliyle işaret ettiğinde yeterli oluyor mu? Ya da hani başıyla işaret etmesi ya da yüzünde bir tebessümün bulunması yeterli midir? Yani ikrar anlamına geliyor mu gelmiyor mu gibi filan. Yani böyle konular var. Şimdi bunların hepsi yani bilgi ne zaman tahakkuk eder, bilgi ne zaman gerçekleşir, hüküm ne zaman gerçekleşir gibi yani bu soruların cevabı şeklinde ortaya çıkmış oluyor. Bunu da söylemiş olalım. Yani Peygamber Efendimiz yani bahis mevzu olduğunda yani böyle eliyle ya da gözüyle ya da işte yani jest ve mimikleriyle yani bir şey onayladığında buradan bilgi mümkün oluyor, bilgi geçerli oluyor. Bu benim kanaatime göre şimdi bugün mesela bir modern okur açısından İmam Buhari'yi biraz zora sokacak bir konudur. Yani çünkü neden? Yani bilgi meselesini tartışırken ya da bilgi kitabında yani bu kadar ayrıntılı konular olmalı mı? Ya da bunlardan nereye varmak istiyor gibi. Ben bunun hadisçilerle fıkıhçılar arasındaki büyük tartışmayla ilgili olduğunu düşünüyorum. Yani fıkıhçıların hadisçilere yönelik işaretlerinde ya da mesela fıkıhçıların kendi aralarındaki yani işaretlerde yani bu böyle bir konu vardır. Böyle diyelim. Acaba yani böyle imana tahallük eden tarafı var mıdır? Yani iman bir beyandır. Mesela beyan ederken illa bunun sözlü mü olması gerekiyor? Mesela başı, mesela diyelim ki birisine sorduk yani mümin misin? Yani başını salladı diyelim. Yani bu yeterli midir? Ya da mesela eliyle işaret etti veya jest mimiyle falan. Yani bu anlamda mıdır? Bunlar biraz belirsiz ama sanki İmam Buhari buraya doğru da hani meyletmiş olabilir gibi. Yani kısaca kişinin jest ve mimikleriyle yani hüküm ifade edebileceği, beyan edebileceğini söylemiş oluyor. Şimdi devam edelim efendim. Haddesena el-Mekki İbni İbrahim gale diye devam ediyor. Süfyan Sem gale semüt Ebu Ri annebi sallallahu aleyhi ve sellem gale yukbedul ilmi ve ezherul cehlu vel fitenu ve yeksurul hercu gıyle ya Resulullah ve mel hercu gale hakeza biyedihi feharrafeha kennehu yuridul kat. Şimdi Peygamber Efendimiz böyle yine şimdi bu da enteresan bir şey. Mesela yani bu kadar böyle mühim, kıymetli bir hadisi İmam Buhari'nin tutup yani böyle jest ve mimiklerle yani bilgi ifade edilir diye anlatması gene şaşırtıcı yani benim açımdan. Şimdi diyor ki İmam Buhari, Peygamber Efendimiz'den aktarırken şimdi ilim diyor çekilip alınacak yani insanlardan, yani bilgi kalkacak, cehalet ve fitneler yayılacak, ortaya çıkacak. Bir de diyor ki herc çoğalacak. Yani yüksel ve yeksurul hercu. Herc çoğalacak. Şimdi herc nedir? Tabii insanlar şaşırıyor. Yani herc ne demek filan. Şimdi bu tarz mesela Peygamber Efendimiz'in bazı ifadeleri var. Mesela yani böyle bir ifade kullanıyor. Şimdi bu ifadeyi mesela herc nedir ya Resulullah dediğinde yani niçin anlamıyorlar? Yani neçedir? Şimdi Arapça bir kelimedir. Yani bu deyimi ya da tabiri yani Peygamber Efendimiz başka bir yerden mi biliyor? Nasıl biliyor filan? Yani muhtemelen bunun bazı örnekleri var. Mesela bir ayet-i kerime geliyor. Ayet-i kerimede kübbar kelimesi geçiyor. Kübbar.
Yani kübbara diye. Şimdi yaşlı demek yani anlam olarak. Mekkeliler bunun böyle yani Kureyş şeyine uymadığını söylüyorlar. Yani bu bir yani bozuk yani lahindir gibi böyle bir tabir kullanıyorlar. Sonra Peygamber Efendimiz böyle Kabe'de yani Mekkelilerin olduğu bir yerde işte bir yaşlıyı biraz böyle hani darlıyor diyelim. Ondan sonra adam diyor ki yani bırak beni diyor. Ene şeyhun kübbar diyor. Ben yaşlı bir adamım diyor. Yani böylece insanlar yani kübbar kelimesinin Arapçada kullanıldığını görmüş oluyorlar. Şimdi acaba burası yani buradaki ifade de Peygamber Efendimiz acaba şey mi kastediyor? Yani daha doğrusu Peygamber Efendimiz bu tarz kelimeleri yani başka bir takım lehçelerden, başka bir takım diller şeylerden mi aktarıyor? Yoksa yani kelimeye başka nedenle mi şaşırıyorlar? Bu genellikle belirsiz oluyor yani. Bazen bu tarz ifadelere örnek olarak diyelim ki böyle tanımlayıcı veya tavsif edici bir cümle kullanıyor. Mesela buna bir örnek şey verilebilir. Uskuru hadimel lezzat mesela ağız tadını kaçıranı hatırlayın. Mesela ona soruyorlar nedir? O da ölüm diyor Peygamber Efendimiz. O biraz farklı ama bu yani herç kelimesi Arapça olduğuna göre yani insanlar bu dediğim nedenle belki şey olabilir. Yani belki de başka bir lehçede yani Kureyş'te başka bir lehçede kelime böyle kullanılmıştır. Oradan hareketle söylemiş olabilir yani. Şimdi diyorlar ki yani ya Resul, şimdi gelelim yani İmam Buhari bu hadisin için aktardı. Normalde şimdi bilgi kalkacak, cehalet yayılacak çok önemli bir konu. Ama İmam Buhari bunun için hadisi aktarmıyor. Ne için aktarıyor? Diyor ki her çoğalacak. Ondan sonra işte buraya kadar da bir sorun yok. Şimdi soruyorlar peki ya Resulallah nedir yani bu herç dediğin nedir? Peygamber Efendimiz de böyle elini eğip indirerek işte böyle yani dedi. Yani herhalde hani ölüm yani ölümler çoğalacak anlamında. Hani böyle bir hani elimizi boğazımıza getiririz de böyle bir işaret yaparız yani boğaz kesilecek falan gibi. Şimdi ne oldu? Demek ki Peygamberimiz eliyle işaret etti falan. Şimdi bunun için yine tartışıyoruz. Demek ki yani bir insanın aslında beden işaretleri de yani beden hareketleri de o dilin bir parçası. Yani dolayısıyla öğretimin, talimin bir parçası olarak ortaya çıkmış oluyor. Bu da bilgi kısmına bu şekilde dahil olur. Şimdi devam edelim efendim. Gale haddesena Hişam an Fatıma an Esma galet utitu Aişe ve hiye tusalli fekultu ma şe'nun nasi fe eşaret ile semai fe izen nasu kıyamun fekalet Subhanallah kultu ayetun fe eşaret bi re'siha ey na'am fekumtu hatta alaniyye el gaşyu fecealtu asubbu ala re'sil ma'e fehamdallah. Bu şimdi hadis biraz uzun, vakit kazanmak için mealinden gideyim. Şimdi diyor ki Esma şöyle demiştir. Güneş, bu mütercimin ifadesi, güneş tutulma zamanında Hazreti Ayşe'nin yanına gittim. Namaz kılıyordu. Bu insanlara ne oluyor dedim. Güneş tutulduğunu anlatmak için gökyüzüne doğru başıyla işaret etti. Böyle başını göğe doğru göstermiş. Yani demiş ki güneş tutuldu dedi. Yani bu bir talim biçimi. Yani bir insan başıyla yani hareketleriyle falan. Hakikaten şimdi yani bir tane hadis anladık da yani üç tane hadis niye aktarıyor bu konuda ya İmam Buhari Hazretleri? Ondan sonra Meğer insanlar hep namazda durmuşlar. Ayşe Subhanallah dedi. Bu bir ayet mi diye sordum. Başıyla evet diye işaret etti. Yani ayet, yani Allah bize bir şey mi demek istiyor? Bir uyarı mı bu? Evet dedi. Bunun üzerine ben de namaza durdum. Nihayet üzerime baygınlık geldi. İşte su üzerime dökmeye başladı. Namazdan sonra Peygamber Allah'a hamd ve sena edip şöyle buyurdu. Cennet ve cehenneme kadar evvelce bana gösterilmemiş hiçbir şey kalmadı ki bu makamımda görmüş olmayayım. Bana vahyolun ki sizler kabirlerinizde Mesih Deccal'in imtihanlarına benzer yahut ona yakın. Buradaki ihtilaf şeyle ilgili. Esma'nın ihtilafı diyor. Bir imtihan geçireceksiniz. Kabire girmiş kimseye bu adam, yani Muhammed hakkında sallallahu aleyhi ve sellem'in ilmi nedir diye sorulacak. Mümin yahut yakın sahibi olan kimse Esma'nın bu ikisinden hangisi laf söylüyor? Şimdi iki yerde tereddüt etmiş. Yani daha doğrusu ravi tereddüt ediyor. Yani Esma hangisini dedi ben unuttum diyor. O zat Muhammed'dir, Allah'ın Resulüdür. Bize beyineler ile hidayet getirdi. Biz de davetine icabet ettik ve ona uyduk. O zat Muhammed'dir diyecek. Bu söz üç kere tekrarlanacak. Ondan sonra o kimseye yat da rahatça uyu. O zatın ve peygamberine kesin surette inanmakta olduğunu birlik denilecek. Münafık yahut kalbinde şüphe olan kimse ise yine Esma'nın hangisini söylediğini hatırlamıyorum diyor. O suale karşılık ben bilmiyorum, işittim, insanlar bir şey söylüyordu, ben de onu söyledim cevabını verecek. Şimdi burada da yine hadis-i şerifin için aktarıyor İmam Buhari. İmam Buhari'nin bunu aktarmasının nedeni yukarıdaki durumdur. Yani böyle jest ve mimiklerle insanlar bir şey öğretebiliyorlar, bir şey söyleyebiliyorlar. Bununla ilgilidir. Efendim son bu bölümde bir hadis daha var. 26. bölüm. O da Babu Tahridin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem vefte Abdülkays ala en yahfazul imane vel ilme ve yuhbiru bihi an men veraehum. Ve kâle efendim Malik bin el-Hüveyris gâle lena en-Nebi sallallahu aleyhi ve sellem irci'u ila ehlikum feallemuhum. Şimdi bu da Peygamber Efendimizin Abdülkays heyetini, yani biliyorsunuz özellikle bu Hudeybiye anlaşmasından sonra heyetler geliyor Peygamber Efendimiz'e, heyet halinde bunlar Müslüman oluyorlar ve ailelerine İslam'ı anlatıyorlar. Yani kabilelerine İslam'ı anlatıyorlar. Şimdi Peygamber Efendimiz bunu teşvik ediyor. Yani insanları ilme, imanı teşvik ediyor. Sonra da geriye dönüp ailelerine bunu anlatmaları hususunda teşvik ediyor. Şimdi bu İbn-i Hüveyris demiş ki Hazreti Peygamber bize anlattıktan sonra ailelerinize dönüp feallemuhum, siz de bunları öğretin demiş oldu. Demek yani bilgiyi öğretmek ya da bilgiyi başkalarına ulaştırmak, bilgiyi yaymak da bir görevdir. Yani bu da Peygamber Efendimiz tarafından teşvik edilmiştir. Yine burada tabii soruyu İmam Buhari açısından hani sorulmasında bile anlamı olmayan bir soru şudur. Hani hangi tür bilgi bu? Yani nedir bu? Bunun cevabı yani imanla ilgili olandır, amelle ilgili olandır, takva ile ilgili olandır. Yani bunu böyle demiş olalım. Şimdi bu hadisi böyle hızlıca okuyayım size. Çünkü bu bir başlıktı. İbn Abbas şöyle dedi. Abdülkays heyeti Peygamber Efendimiz'e geldi. Hazreti Peygamber heyet kimlerdir yahut cemaat kimdir diye sordu. Biz de Rabia kabileleriniz dediler diyor. Hoş geldiniz. Allah sizi utandırmasın, pişman etmesin buyurdu. Onlar biz sana uzak bir yerden geliyoruz. Seninle aramızda Mudar kafirlerinden şu cemaat var. Biz sana yalnız haram aylarında gelebiliriz. Haram ayları biliyorsunuz o dönemde Hicaz'da genel savaş olmuyor. Yani bütün toplum hani ona riayet ediyor. Arada diyor böyle bizim düşmanımız olan bir kabile olduğu için her zaman gelemiyoruz diyor.
Bize bir şey emret de geride kalanlarımıza haber verelim. O sebeple de cennete girelim. Yani bize özet bir şeyler söyle. Yani biz onu yapalım. Şimdi tabii Müslüman olmak o zaman biraz daha yani hani böyle daha basit konular konuşma üzere kurulu. Yani böyle bütün dini, dinin bütün meselelerini değil de Peygamber Efendimiz onlara dört şey emretti, dört şeyi yasakladı. Resulullah onlara aziz ve celil olan Allah'a iman emrettikten sonra Allah'a iman etmek ne demektir bilir misiniz diye sordu. Allah ve Resulü en iyi bilendir dediler. Peygamber Efendimiz Allah'tan başka ilah olmadığına, Muhammed'in Resul olduğuna şehadet etmek, namaz kılmak, zekat vermek, Ramazan orucunu tutmak, ganimetin beşte birini vermenizdir. Yani Müslümanlık budur. Yani dolayısıyla İslam temel şartlarını söylemiş oldu. Kezalik onları dubba, hantem ve muzaffet denilen kaplardan nehyetti. Yani onu yasakladı. Şube dedi ki, şimdi bunlar ne? Bunlarla ilgili bir açıklama yapmıyor. İbn Abbas belki nakir, belki de mukayyer dedi. Sonra Resulullah bu emrimi ezberleyin ve onu arkanızda kalanlara haber verin buyurdu. Yani vurgu burası. Yani bunları ezberleyin ve bunu başkalarına ulaştırın demiş oldu. Şimdi bu bahiste bir açıklama yapmıyor aslında, yapsa iyi olurdu. Ama burada biz de kalalım. Önümüzdeki hafta buradan devam ederiz. Kısa bir aradan sonra Kur'an-ı Kerim'den devam edeceğiz.
Profesör Doktor Ekrem Demirli ile Düşünce ve Hayat.